Sürekli gelişimin yaşı yok. Yani yaşınız kaç olursa olsun bunu sürekli almak gerekiyor. Diyelim ki mühendislik okuyorsanız sanatla, sanat okuyorsanız mühendislikle ilgili birçok şeyi bakmanızda, okumanızda fayda var. O adımları atıyoruz. Dolayısıyla sizin belirttiğiniz gibi strateji, işte sürdürülebilirlik, dijitalleşme veya dönüşüm programları.
Yani hayatımın bir kısmını yurt dışında geçirip böyle farklı kültürleri görmek, farklı tecrübeler kazanmayı çok isterdim. Söylüyordum, ben rutin bir iş istemiyorum, farklı challenge'ları göreceğim, onlara adım atacağım bir iş istiyorum. Şu anda da öyle bir iş içerisindeyim.
Üniversite çok güzel bir dönem. İnsanın yaşarken çok şey öğrendiği bir dönem. Kendini sadece akademik olarak değil, aynı zamanda farklı yerlerde, farklı şekiller çalışacak gibi kendini eğitmeli.
İşlerin nasıl ilerlediğini, birimlerin birbirleriyle ilişkilerini o kadar çok görme fırsatımız oluyor. İş ararken çok sistematik ilerledim diyebilirim. Hayata biraz daha erken atılabilmek için böyle bir karar aldım ve iyi ki de almışım diyorum.
İbrahim Bey, öncelikle merhaba. Nasıl geçti sizin için etkinlik?
Merhaba, merhaba. Gayet güzel, oldukça etkilendim. Çok da güzel, sıcak bir topluluk da vardı.
İlk sorumla başlamak istiyorum.
Lütfen.
ODTÜ'de gıda mühendisliği okumuşsunuz. Her ne kadar gıda mühendisliği ile petrol mühendisliği birbirinden çok farklı alanlar gibi gözükse de aslında her ikisi de süreç yönetim disiplinine ve araştırma ve geliştirmeye odaklı sektörlere açılan bölümler.
Doğru.
Sormak istediğim şey şu, okuduğunuz bölümün kariyerinize bir faydası olduğunu düşünüyor musunuz? Sizin bakış açınızı nasıl geliştirdiğini düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim. Şimdi biz hani SOCAR Türkiye'de hem tabii ki kimya mühendisleri, petrol mühendisleri, söylediğiniz gibi birçok disiplinden arkadaşlarımız var ve tabii ki mühendis olmayan arkadaşlarımız da var.
Hı hı.
Üniversitede tabii ki evet dediğiniz gibi gıda mühendisliği okudum ama burada olaya biraz daha mühendislik bakış açısıyla bence daha bakmak doğru olacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla mühendislikte sizin bildiğiniz gibi gelen artıları var. O artıları iş hayatına yansıttığınız zaman sadece iş değil, biraz önceki etkinlikte de konuştuğumuz gibi iş dışında da yansıttığınız zaman biraz daha artı değer oluyor.
Hı hı.
O yüzden hani okuduğunuz bölümlerle bence sınırlandırmamak lazım hayatı.
Hı hı.
Oralardan alabileceğiniz büyük bakış açılarını size büyük artılar kazandırıyor. Sağ olun.
Teşekkür ederim. İkinci sorum da aldığı ödüllere, değerlerine baktığımızda SOCAR şirketinin daha çok sürdürülebilirliğe ve mükemmelliyetçiliğe odaklandığını görüyoruz. Böyle bir şirkette bulunduğunuz konuma gelebilmeniz ve aldığınız eğitimler de sizin de aynı değerlere sahip olduğunuzu kanıtlar nitelikte aslında. Sormak istediğim şey bu vizyonunuzu nasıl geliştirdiniz ve bize üniversite öğrencilerine bir tavsiyede bulunabilir misiniz?
Şöyle ki biz SOCAR Türkiye tabii ki uzun soluklu stratejilerimiz var ve bunlar böyle beş, on, on beş daha da uzun yılları içeriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu stratejilere uygun olarak da bugün ne yapmamız gerekiyorsa o adımları atıyoruz. Dolayısıyla sizin belirttiğiniz gibi strateji, işte sürdürülebilirlik, dijitalleşme veya dönüşüm programları başlatırken hep bu uzağa bakarak o vizyonla yola çıkıyoruz.
Hı hı.
Biz de, bizim ekip de bu konularda çalışırken tabii ki geçmişten biriktirdiğimiz deneyimler bizi, şirketi bu söylediğimiz uzak vizyonlara yürürken oldukça destek oluyor, yardımcı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve geçmişte hepimiz de farklı departmanlar, farklı disiplinlerden, farklı sektörlerden gelen arkadaşlar olarak bunları böyle harmanlayıp şirketimizin yararına sunuyoruz. O yüzden hayat tamamen deneyimler bizi getirdiğimiz noktaya getiriyor ve O vizyonu da açarak şirkete faydalı hale getiriyoruz.
Teşekkür ederim. Bir de işte vizyondan bahsetmişken değer verim dönüşüm programından bize biraz bahsedebilir misiniz?
Çok da güzel ve yeni bir şey. Şu an biz Mart ayındayız. Ocak ayında sekizinci yılını bitirdik programımızın sekizinci yıl içerisindeyiz.
Hı hı.
Buna başlarken yine stratejilerimiz doğrultusunda dedik ki içeride tüm çalışanlarımız, bizim üç bin beş yüz tane çalışanımız var ve daha da fazla çalışanımız da var. Çalışanlarımızla beraber bir şeyleri nasıl daha farklı yaparız? Ama bunu yaparken de iş sağlığı güvenli olur, çalışanlarımızın mutluluğu olur, gelişimi olur, finansal yansımalar olur.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarda uzun bir maraton koşuyoruz ve burada da bu iş sonuçlarını sürekli alabilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu program başlarkenki ana amacımız buydu ve sekizinci yılın içindeyiz. Şu an gayet de iyi gidiyor ve gözüken o ki de daha da gidiyor olacak. Buradaki amaç hem şirketin iş sonuçlarına katkı sağlayabilmek ama sadece finansal düşünmeyin lütfen. İş sağlığı güvenliğinden birçok alanımız var çalışanlarımızın gelişimine kadar.
Hı hı.
Hem de çalışanlarımızın o mutluluğunu, motivasyonunu arttırabilmek. Dolayısıyla bu gayet başarılı bir program.
Evet, olumlu geri dönüşleri de gördüm bu arada çalışanlarımızdan.
Hı hı.
Geleneksel bir sektörde bu adımları atmanın birçok büyük riski beraberinde getirdiğini biliyoruz. Siz bu risklerle nasıl baş ediyorsunuz ve bu süreç aslında gençliğinizden itibaren nasıl gelişti?
Şöyle bakmak lazım. Bir önceki sorumuzda hani üniversite arkadaşlarımıza da tecrübelerimizi aktaralım demiştik.
Hı hı.
Buradaki bir konu şu veya tavsiyeleriniz var mı demiştiniz. Şimdi artık dünya eskisi gibi değil.
Hı hı.
Sizler de işte bir, iki, üç, dördüncü sınıflardasınız. Onları bitirdiğiniz zaman iş hayatına giriyor olacaksınız. Artık hayat çok hızlı değişiyor ki pandemi yakından sizler de gördünüz, yaşadınız.
Hı hı.
Ve bu çok hızlı değişen ve belirsizliğin bu kadar yüksek olduğu bir sektörde ve hayatın içinde her şeye hazırlıklı olmak gerekiyor. Yani hayatta sürekli B C planlarınız olması gerekiyor ve sizin de o B C planlarına göre donanımlı olmanız gerekiyor. O yüzden de bu gibi programlar, dönüşüm programları bize iş dünyasında, dünyada ne varsa global trendler, onları hızlıca yakalayıp uygulamaya almamızı sağlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da en büyük faydası bu. Ama aynı zamanda öğrenci arkadaşlarım için de, yani bizi dinleyen arkadaşlarımız için de ne kadar hazırlıklı olursanız hayata, çok yönlü olarak sadece işte okuduğunuz idari bilimler veya mühendislikle hangi alandaysanız o alanın dışındaki alanlara da bakmak çok önemli.
Evet, çeşitlilik çok önemli gerçekten.
Kesinlikle böylece olası belirsizliğin sizin önünüze koyacağı, kontrol edebildiğiniz veya edemediğiniz değişkenlere karşı size oldukça güvende ve göreceli daha rahat hissettiriyor. Yani önce riski biraz daha uzaklaştırmış oluyorsunuz.
Hı hı. Teşekkür ederim. E, kariyerinize baktığınızda neye ihtiyacınız olduğunu direkt saptayıp ona göre eğitimler aldığınızı görüyoruz çok iyi üniversitelerde. Birazcık şunu düşündürdü bana, sizi hayat buraya mı sürükledi?
Biraz önce benim konuşmamda da belirtmiştim. Hani bu olaylara başlarken ben hani bilim adamı olmak istiyordum.
Hı hı.
Dolayısıyla da eğitim, gelişim, kişisel gelişim ve ekip gelişimi oldukça önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yönde de hem kendimi hem de ekip arkadaşlarımı hem de SOCAR Türkiye'de bu yönde oldukça e, iddialı ve e, en üstten C E O'dan itibaren bu konu teşvik eden bir şirket. Dolayısıyla ne kadar bu tip eğitimlere, farklılık, çeşitliliğe sahip olursak o kadar hem mutlu oluyoruz, hem ekipçe mutlu oluyoruz hem de şirketçe mutlu oluyoruz. O yüzden buradaki şey sürekli gelişimin yaşı yok. Yani yaşımız kaç olursa olsun bunu sürekli almak gerekiyor. Bir de biraz önce ifade ettiğim gibi dünya çok hızlı değişiyor. Sizin adapte olabilmeniz lazım. Onun için de her yerde sürekli bulunmanız gerekiyor.
Evet. Evet. Peki bunca başarı içerisinde mutlaka başarısızlıklarınız da olmuştur. Bu başarısızlıklarınızı yenmenizi sağlayan özgüveni inşa etme sürecinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Burada deneme yanılma çok önemli.
Hı hı.
Deneme yanılmayı yaptığınızın farkındalığı olabilirse zihninizde, o zaman herhangi bir başarısızlık anında diyorsunuz ki ben bunu denedim, tamam çalışmadı, o zaman şunu deneyeyim demeye başlıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla ne kadar çok deneme yanılma yapabilirseniz kontrollü bir şekilde o kadar hayata devam ediyorsunuz. İşte bir kere girişimcilik yapmaya çalıştım, olmadı. Bir bakalım üçüncüsü olacak mı? Yani burada ben ilk kere yaptım yapamıyorum bitti artık demiyoruz. Veya şirkette biz işlerimizi yaparken sayısız proje yapıyoruz. Yani aklınıza binlerce gelebilir.
Hı hı.
Bu projelerin hepsi de başarıya ulaşmayabilir. Tamam, ne öğrendik? Bundan kazanımımız ne? Ben ne öğrendim? Takımım ne öğrendi? Şirketim ne öğrendi? Deyip tekrar yola devam ediyoruz.
Evet.
Yani burada önemli olan ayağa kalkıp devam edebilmek. Bu da güvenli ortamla, samimi ortamla söz konusu olabiliyor. Ve iyi arkadaşlıklarla.
Hı hı.
Dolayısıyla bunları sağladığınız zaman hayata devam ediyorsunuz.
Evet, konuşmanızda da aslında bahsettiğiniz gibi büyük resme odaklanıp düşüp kalkıp hayallerinize ulaşmanız gerekiyor.
Çok normal. Hedefiniz olmalı.
Bunun dışında geleceğe yönelik bir soru sormak istiyorum. Sizce gelecekte iş dünyasını en çok etkileyecek stratejik dönüşüm trendleri nelerdir? İş hayatına atılacak olan ve bu alana ilgi duyan gençlere tavsiyeleriniz neler?
Şimdi geleceği artık tahmin etmek o kadar kolay değil. Belirsizlik yüksek diyoruz. Dolayısıyla da burada o oyunun içinde olmakta fayda var. Yani dünyada işte ne varsa iş konseptleri anlamında onların içinde olmak lazım. Diyelim ki şu an işte çok fazla sürdürülebilirliği duyuyoruz ve duymaya devam ediyor olacağız. Sizler de okuldan mezun olduğunuz zaman da bu önemli bir konu.
Hı hı.
Dünyayla ilgili bir konu. Dolayısıyla da sürdürülebilirliğin her yönünü takip etmeniz gerekiyor, okumanız gerekiyor.
Hı hı.
Yani bunun finansal yansıması var, çevresel yansıması var, topluma yansıması var, insanlara.
Hı hı.
Bunların her birini bir okuyup öğrenmemize fayda var. İşte dijitalleşme diyoruz veya işte değer yaratmalı konularımız var. Kısacası oyunun içinde olmanız gerekiyor mezun olurken. Onun içinde çok çeşitli bir şekilde her şeyden ilgi alanınız, işte T şekli dediğimiz gibi her alana bakmanız gerekiyor. Ama bu sadece okuduğunuz disiplinle ilgili değil. Diyelim ki mühendislik okuyorsanız sanatla, sanat okuyorsanız mühendislikle ilgili birçok şeyi bakmanızda, okumanızda fayda var.
Hı hı.
Böylece karşınıza çıkarken de ve bunları deneyimleyerek üniversite hayatı, üniversite birden işte iş hayatına girdiğinizde de ne kadar çok deneyimleme yapabilirseniz o kadar doğru yola doğru kendinizi yaklaştırıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ve ondan sonra da ana hedefiniz neyse oraya doğru devam ediyorsunuz.
Öyle, sürdürülebilirlikten bahsetmişken hani bazı açık alanlar da oluyor. O oyunun içerisindeyken aslında onu fark etmek çok daha kolaylaştırır. O yüzden oyunun içinde kesinlikle olmak lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Son sorum, soru sormanın çok önemli olduğundan bahsetmiştiniz.
Evet.
Size sorulmasını istediğiniz ama size sorulmamış bir soru var mı?
Mesela hayalimi kimse sormadı.
Evet.
Dolayısıyla sıkıntı yok.
Sorayım. <laughs> Hayaliniz ne?
Hani o anlamda sorabiliriz ama mesela bugün buraya gelmemiz de öyle. Yani aldığımızı vermemiz gerekiyor. Çünkü nesiller devam etmesi için aktarımların sürekli olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani o kişisel veya işte topluluk, organizasyonel gelişimin devamlılığı için bir yerde bilgi varsa o doğru akması lazım.
Hı hı.
Bugün de burada hani sizlerle, işte arkadaşlarımızla beraberken ne kadar bir kişinin hayatında bir ufak bir işaret yapabilmek bile o kişi değiştirir. O kişi değiştiği zaman işte ailesi, çevresi, toplum derken bu şekilde ilerleyebiliriz. Şimdi teknolojilerde de mesela belki yüz yıl sonra başka gelişmeler olacak. İşte yapay zeka çok hızlı gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla birçok alanda insanlara dokunabilmek ve onları kendi hayalleri yönünde, potansiyellerini bulması yönünde ittirebilmek, destek olabilmek, mentorluk yapabilmek, koçluk yapabilmek oldukça önemli.
Hı hı.
O yüzden de ne kadar çok kişiye dokunursak bu kadar iyi. O yüzden de bugün de sizi burada gördüğünüz gibi ben dört kişi gelmek istedik ki dört farklı bakış açısı görün diye.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Sizin gibi insanların çünkü bilgilerini bize aktarması çok önemli bizim için.
Sağ olun.
Benim sorularım bu kadardı.
Memnuniyetle çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba, hoş buldum.
Bekliyorum. Çok güzel bir konuşmanız. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sorularıma başlıyorum. Üniversite hayatınıza şimdi dönseniz kendinize ne demek isterdiniz?
Yavuz Erasmus yap derdim. Kesinlikle böyle uluslararası bir tecrübe isterdim. Dünya vatandaşı olmak isterdim. Yani hayatımın bir kısmını yurt dışında geçirip böyle farklı kültürleri görmek, farklı tecrübeler kazanmayı çok isterdim. İkinci sırada öğrenciliğini biraz daha fazla yaşa diyebilirdim. Ee, uzun dönemli bir staj yapmıştım. Ee, sonra pandemi girdi araya. Tam olarak böyle öğrenciliği yaşayamadım, kampüs hayatını yaşayamadım diyebilirim.
Hı hı.
Biraz da öğrenciliği yaşamayı atlama diyebilirdim kendime. Bunları söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kariyer planlamanızda iyi ki yapmışım dediğiniz şeyler neler?
İyi ki yapmışım dediğim şey iş mükemmeline başlamak diyebilirim. Çünkü gerçekten hep mülakatlarda da bunu söylüyordum. Ben rutin bir iş istemiyorum. Farklı challenge'ları göreceğim, onlara adım atacağım bir iş istiyorum. Her gün yeni bir zorlukla karşılaşacağım bir iş istiyorum diyordum. Şu anda da öyle bir iş içerisindeyim. Çok çalışıyoruz bazen evet ama bu bizi hep geliştiriyor, daha iyi götürüyor. Bu yüzden iyi ki böyle zorluklarla başa çıkabilecek bir iş seçmişim diyebilirim.
Evet, karşılığını alıyorsunuz benim. Bunun dışında sizin için hayatınızın dönüm noktası nedir acaba? Varsa.
Hayatımın dönüm noktası, ya bence üniversiteyi söyleyebilirim burada. Çünkü üniversite yani sadece işte puanla girdiğiniz, böyle mühendislik öğrendiğiniz bir yer değil. Sizin kafa yapınıza sahip bir sürü insanla bir aradasınız ve onlardan da bir sürü şey öğreniyorsunuz. Çok farklı düşünce tipleri öğreniyorsunuz. Ben çok farklı dersler aldım, çok farklı insanlarla tanıştım. Onların hepsi benim düşünme şeklimi değiştirdi. Bu yüzden üniversiteyi söyleyebilirim burada.
Çok teşekkür ederim katılımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar. Öncelikle bugün burada bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Merhaba.
Bizim için çok değerli bugün.
Davetiniz için biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sorularıma isterseniz başlıyorum.
Tabii.
İlk sorum, üniversite hayatınıza şimdi dönme şansınız olsaydı kendinize ne demek isterdiniz?
Üniversite hayatına dönmek isteseydim, üniversite Çok güzel bir dönem. İnsanın yaşarken çok şey öğrendiği bir dönem. Hani o süreçte akademik başarıya insan biraz fazla odaklanıyor ama sosyal etkinlikler ve kişisel gelişim açısından da zamanın bol bol bulunduğu bir yer. Hani bu sebeple üniversitede zaman bolken insanın kendini sadece akademik olarak değil, aynı zamanda farklı yerlerde, farklı şekiller çalışacak gibi kendini eğitmeli. Hani dil öğrenmek olabilir veya kişisel olarak başka hedeflere yürümek olabilir. Üniversite zamanlarıma dönseydim herhalde zamanımın daha fazlasını kendimi geliştirmeye, kendimi eğitmeye harcardım diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Peki kariyer planlarınızda iyi ki yapmışım dediğiniz ya da yapmaktan pişman olduğunuz şeyler var mı? Varsa neler? Bir kariyer planlamasını biz nasıl yapmalıyız?
Kariyer planlaması aslında görerek olur. Yani kariyer planlamasıyla alakalı direkt şunları söyleyebilirim. Mesela üretim tarafında çalışmak istiyorsanız veya Ar Ge veya farklı dallarda bu dallarla alakalı fikrinizin olması gerekli. Fikrinizi de en kolay yoldan stajdan bulabilirsiniz. Staj yaparken farklı departmanlardan farklı kişilerle hayatlarını nasıl geçirdiklerini, neler yaptıklarını, niye ve nasıl işlerini ilerlettiklerinden sizlere bahsedebilirler. Bu sebeple ben kendim de çok sayıda staj yapmış biri olarak e, üniversite hayatında veya iş hayatına hazırlanırken e, staj yapmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple de bu soruya staj olarak cevap verebilirim.
Ben de size bu konuda çok katılıyorum. Peki son soruma gelirse, sizin için hayatınızın dönüm noktası dediğiniz bir an ya da bir olay oldu mu acaba?
Hayatımın dönüm noktası aslında doğduğum şehirden ayrılmak oldu. Ben ilkokulu ve liseyi aynı şehirde okudum. İzmir'de okudum. Sonrasında üniversite için ODTÜ'yü tercih ettiğimde aslında bu benim hayatımın bir dönüm noktası oldu. Çünkü üniversite doğduğunuz fanusu kırdığınız bir yer. Farklı şehirde farklı kişilerle okuduğunuz bir yer. Yani en basitinden aileniz eski şehrinizde kalmış oluyor ve hani buna istinaden sizin artık aileniz oradaki arkadaşlarınız oluyor. Ve sorunlarınızı kendiniz çözmeniz, kendiniz farklı yollar bulmanız gerekiyor. Hani bu sebeple hayatımın dönüm noktası üniversiteye başlamam diyebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Cevaplarınız bizim için çok önemliydi.
Sağ olun.
Öncelikle merhabalar. Bugün burada bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bizim için çok değerliydi bugün.
Merhaba, ben teşekkür ederim.
Sizin için birkaç sorum var. İsterseniz sorularıma başlayabilirim.
Tamam.
Üniversite hayatınıza şimdi dönseniz kendinize ne demek isterdiniz?
Üniversite hayatıma şimdi dönsem cesur ve daha girişken olurdum. Üniversite hayatına başladığımdan itibaren bir staj veya part-time iş arayışında olurdum. Çünkü ne kadar çok sektör, ne kadar çok şirket görürsek aslında o şirketteki organizasyonel yapıyı, kurumsal hayattaki iletişimin nasıl olduğunu veya bir şirketteki işlerin nasıl ilerlediğini, birimlerin birbirleriyle ilişkilerini o kadar çok görme fırsatımız oluyor. Ve o kadar da çok kendimize bir şeyler katmış oluyoruz. Fazla şirket ve sektör görmek isterdim.
Teşekkür ederim. Ben de bu tavsiyelerinize uymaya çalışacağım. Peki kariyer planlamanızda iyi ki yaptım dediğiniz ya da keşke yapmasaydım dediğiniz, pişman olduğunuz şeyler var mı? Varsa neler? Biz nasıl bir kariyer planlaması yapmalıyız?
Kariyer planlamamı yaparken öncelikle iyi ki yapmışım dediğim motivasyonumu çok yüksek tuttum. Pandemi zamanında aslında bir iş arayışına girdim ve çok fazla olumsuzluklarla karşılaştım ama hiçbir zaman bu arayışı sonlandırmadım. Aslında iş ararken çok sistematik ilerledim diyebilirim ve hiçbir zaman motivasyonumu yitirmedim. Bunu söyleyebilirim.
Peki sizin hayatınızda dönüm noktası oldu dediğiniz, hayatımı değiştirdi dediğiniz bir an ya da bir olay oldu mu acaba?
Evet oldu. Aldığım bir karar oldu. Bu kararı çok erken yaşta aldım. Liseyi İzmir'de okudum. Ailem de İzmir'de yaşamasına rağmen yurtta kalmayı tercih ettim. Bu tercihimin en büyük sebebi aslında erken yaşlarda hayattaki karşılaştığım problemleri bireysel olarak, bir birey olarak çözebilmek için, hayata biraz daha erken atılabilmek için böyle bir karar aldım ve iyi ki de almışım diyorum.
Eminim artılarını görmüşsünüzdür. Çok teşekkür ederiz. Bizi çok mutlu ettiniz.
Ben teşekkür ederim.